Ayaz. Ayaz ne oldu? Gidiyorum ben ha. Ben gidiyorum, hayır. Hayır gidiyorum. Sen gel. Gel oğlum hadi. Gel, küsme bana gel. <laughs> Gördün. Gördün mü beni?
Ben dondurma alalım dedim ya. Gerçek var.
Yerin güzelmiş ha. Ben de oturayım. Buraya mı oturayım? Buraya mı oturayım? Yanına oturayım. Buraya. İyi mi böyle? He, konuş şimdi bakayım ne anlatacağım. Anlatsana oğlum, nereye gideceğiz?
Yok.
Senin ablan daha güzel konuşuyor, sen konuşamıyorsun. Ayaz. Burada mısın? Ya nereye gidiyorsun yine? Bak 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 bak. Oğlum beni çok yoruyorsun sen. Gelmiyorum artık, küstüm sana. Küstüm, hayır. Hayır küstüm. Yanına oturuyorum, kalkıyorsun sonra. Artık kalkmayacaksın, tamam mı? Kalkmayacaksın, tamam mı? Kalkarsan oturmam. Tamamdır? Heh. Aferin sana. Ne? Burası çok güzel. Atla oraya. Çimene git hadi. Çimene atla buraya. Atla. Ha, atla hadi. Hadi atla. Nasıl atla? Ben sana elini tutayım, sen atla. Tut elimi. Tamam ben atladım zaten oğlum. Oğlum beni atma, kendin atla. Tamam dur dur dur. Tamam dur.
Ben
<laughs> Ay düştüm ben. Şimdi sıra sende hadi. Sıra sende, tut elimi. Atla. bir, iki, üç. Hoppa. Aferin. Hop burası güzelmiş ya. Piştim oğlum güneşte. Bana bak bana. Şşt, bak hayır gitme gitme, sıcak orası. Ne baksana. Niye içinde su var bunun? Niye içinde su var oğlum? Sen mi döktün suyu? Elini sürme oğlum her yere.
Bak.
Yedi.
Ne?
Dokuz.
Bilmiyorum ki, sen mi döktün su oraya?
Ama dedi.
Kim döktü?
Ama dedi.
Ahmet döktü. Gidelim hemen Ahmet'i bulalım.
Ama bunu.
Bulalım. Nerede ki? Bilmiyorum ki oğlum, ben görmedim.
Tamam.
He, bak sürme elini, sürme.
Eee. Burada.
Bilmiyorum oğlum, görmedim ben. Hadi gel gidelim gel. Ayaz gel bakalım burada ne var. Gel bakalım burada ne var. Hı. Nereye? Yavaş yavaş yavaş. Uçurum oğlum burası. Hadi oturalım biraz insanları izleyelim. Gel buraya. Buraya gel, burada oturalım. Biraz şöyle oturalım. Oo. Gel yanıma. Gel yanıma. Niye uzanayım? Neden? Niye, ne yapacaksın sen bana? Yine bir şey yapacaksın sen. Ha, bak çimen atıyor. Al sana. Ya yavaş. <laughs> Yuvarlanırsın öyle. Al sana, al sana. Kyo. Yavaş yavaş, tamam tamam. Tamam atmayacağım, buraya gel. Tamam. Al sana çimen. <laughs> Al sana. Ağzına mı girdi? Oh ah bak hepsi cebinde cebinde. Tişörtün cebine girdi bak bak. <laughs> Buraya bak, bir sürü girdi cebine. Bir sürü girdi. Kim attı onları? Ben attım tabii ki.
Baba.
Sen otları niye cebine koydun oğlum?
Çocuk attı.
Çocuklar mı attı? Sen ne yapacaksın otları, yiyecek mi?
Bata.
Kim attı ulan?
Bata.
Dur.
Bata.
Bir sakın.
Bata.
Dur oğlum.
Baba. Baba.
Ne?
Baba.
Uzanmıyorum lan.
Baba.
<laughs>